Evet, haber merkezimize yeni ulaşan bir görüntü bu. Haber merkezimize yeni ulaşan görüntü. Hatay burası. Kurtarma ekipleri enkazın üzerinde arama kurtarma çalışması yaptığı sırada işte o binada maalesef bir sarsıntı yaşanıyor ve üzerlerine moloz yığını düşüyor ve o moloz yığının altında kalıyor ekipler. Bir tanesi hemen aslında moloz yığınlarının düştüğü o yükseklikte bulduğu duvara tutunuyor ama şu anda ekranda gördüğümüz dizlerinin üzerine çökmüş, özellikle AKUT ekibinden, e, yanlış söylüyorum, A K D F ekibinden e, bir e, kurtarma ekibimiz, dört beş kişiler enkazın içerisinde de bir kurtarma ekibini görüyorum. İşte o an maalesef e, molozların enkazın sarsılmasıyla ya da yerinden oynamasıyla nedenin ne olduğunu bilmediğim bir şekilde maalesef molozlar kurtarma ekiplerinin üzerine düşüyor. Ee, o noktada ekiplerin durumu nasıl arkadaşlarım biliyorsa bana teyit verirler, e, bilgi verirler, sizlerle paylaşıyor olurum. Sadece haber merkezimize yeni ulaşan ve gerçekten üzücü, korkutucu bir görüntü. İşte bundan bahsediyorum. O ekipler aslında ne kadar önlem alsa da canını ortaya koyuyor diye. Henüz net bir bilgi yokmuş ekiplerin sağlık durumuyla ilgili. Dileyelim ki iyi olsunlar. E, dileyelim ki onlardan iyi haberler alalım. İşte tam olarak az önce anlatmak istediğim buydu. Ekipler evet önlemlerini alıyorlar. Evet eğitimliler ama gerçekten e, canlarını da tehlikeye atarak oradaki canları kurtarmaya çalışıyorlar. Vural'ın bulunduğu noktada ses dinlemesi bitti. Vural, nedir son durum?
Evet Cansın Helvacı, saniyeler öncesinde tekrar bir dinleme gerçekleştirildi. Bu noktada bulunduğumuz nokta Islahiye Hacı Ali Öztürk Mahallesi, Islahiye İlçe Müftülüğü binası, beş katlı bir bina depremde tamamen çökmüştü. Aslında dün Diyanet yetkilileri bu noktaya geldi. Herhangi enkazdan yedi kişinin cansız bedeninin çıkarıldığını söyledi. İçeride birisi olmadığı söylendi. Ancak binanın üçüncü katının Kur'an kursu olarak kullanıldığı tespit edildi. İşte bu noktada on altı on yedi yaşlarında olduğu tahmin edilen bir kız çocuğundan bu noktada sinyal alındı ve işte e, Hava Kuvvetleri e, Komutanlığı'na bağlı arama kurtarma ekipleriyle birlikte diğer arama kurtarma ekipleri bu noktada o canlıya ulaşmak için çalışmalarını hızlandırmış durumda. Islahiye'de depremin altıncı gününde enkazın altından e, hayat sinyalleri gelmeye devam ediyor. Hemen yüz metre ilerimizde Gözde Apartmanı'nda dört ailenin e, aileye canlı ulaşılmaya çalışıyor. Geceden bu yana aralıksız olarak arama kurtarma ekipleri bu noktada çalışmalarını devam ettiriyorlar. İşte yeni bir hayat belirtisi müftülük binasından geldi. Hemen e, Kameraman arkadaşım gösterebilirse o kanepenin olduğu noktada sabah saatlerinde dinleme gerçekleştirildi. Oradan tekrar ses alındı. Aslında dün hemen kepçenin bulunduğu noktada vatandaşlar geçerken buradan güçlü bir ses duyduklarını e, ifade etmişlerdi ve arkasından e, arama kurtarma ekipleri bu noktaya e, efendim Cansın Helvacı.
Tamam. Vural. Vural. Sana, bulunduğun noktaya döneceğim. İnanıyorum, biliyorum iyi haber vereceksin. Bir virgül koyacağım. Hemen tekrar Kahramanmaraş'a döneceğim. Dönmeden önce önce şu sevindirici haberi sizlerle paylaşayım. Az önce o yeni gelen görüntülerle yüreğimiz ağzımıza geldi. Ee, ekiplerin üzerine molozların düştüğü ana ilişkin görüntüleri paylaşmıştık. Arkadaşlarım haber merkezinden bilgiyi bizimle paylaştılar. Ee, ekiplerimizin sağlık durumu çok şükür iyi. Bu bilgiyi en azından paylaşmış olalım. Bu görüntüden bahsediyorum. Gerçekten korkutucu, ürkütücü ama işte onların mücadelesini en net yansıtan görüntü bu. Neyle? Canları pahasına işte. Canları pahasına can kurtarıyorlar orada. Ee, o ana ilişkin görüntü, burada bulunan tüm ekiplerin sağlık durumu iyi. Hemen dönelim Kahramanmaraş'a.